Narin sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin?
Gerçekten çok özür dilerim. O bir anda dudağıma yapıştı.
Hala dudağıma yapıştı ya çocuğum. Tamam baba bir dur. Kız da korkmuş zaten. Biz de ona sinirliyiz de. Hadi herkes evimizden defolup gitsin. Hadi. Biz konuşuruz ailemizle. Hadi gidin. Hepiniz gidin. Tamam baba, artık bu konuyu kapatalım çünkü Narin gerçekten isteyerek yapmadı. Ben Narin'i tanıyorum babacığım gerçekten. Tamam kızım.
Hem o erkek çok çirkin.
Bence de yani. Tamam kızım, bir daha şu erkeklerle buluşmuyorsunuz. Oğlum sen de asla ama asla bir daha erkekleri buraya çağırmıyorsun. Tamam baba. Evet şimdi kıyafetlerinizi koyun. Tamam baba. Gel Narin, ben de sana birkaç bir şey almıştım. Biz de gidiyoruz odamıza. Akşam olmuş ya. Kavga ederek. Gel Narin, ben de sana birkaç <coughs> eşya almıştım. Şunların hepsini bana. Şunları bir şuraya koyalım. Şöyle şunu şöyle koyalım. Şunların hepsi bizim. Şunu şöyle şunlar hepsi bunun. Bu da onun.
Neyse ben geceliğimi giyeyim.
Sen gecenin şurada. Aa, bir şey olmaz. Telefonu da koy. Gözünü de çıkar. Dolabına koysan. Şu annemizin. Şu İbo'nun. Şuranın. Şunlar da bize. Bu da şu ikisi. Anneciğim. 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 Şunlar da şöyle sizin kıyafetleriniz.
Teşekkürler kızım.
Görüşürüz. Dur bir dakika. Şu an bu benim. Ben kendim almıştım.
Tamam.
Gel bir şurada sayıklayalım. Ben de uyuyayım artık. Hadi. Telefon benim.
Tamam.
Bu da benim. Bu da benim.
Tamam.
Bu zaten benim, senin vardı.
Hep o zaman ben gidip yatayım. Çünkü her şeyi kendine almışsın.
Ya.
Ha?
Hayır dur. Koyuyorum şu an.
Dur yardım edeyim. Şurada koyayım. Gözlüğü de oraya koyalım.
Tamam. Bak. Sen daha vereyim mi? Dur bek. Ah, iki tane var.
Yay. Yatağımda dursun.
Şu da bu da babamlar götürsün. Ben de bunu yatağıma koyayım. Şimdi bu senin. Bu benim. Tabii ki bu zaten benim, sen biliyorsun.
Evet.
Bu da benim, bu da senin.
Ya ben bu tarz kıyafeti hiç sevmiyorum. Bu ne ya? Maskara gibi ama neyse.
Tamam, ver bana.
Tamam.
Partide falan giyerim.
Ya da ben mi alsaydım ya? Of, kararsız. Hatta o kıyafeti bana
Alsaydım yapabilirim.
Ya. Ben o kıyafeti alırım. Neyse yatayım artık.
Hadi iyi geceler. Hayır, artık biz de gidelim. Geldik. Hii, şuna bak ya buna. Kızacağım diyeceğim de. Şöyle. Şöyle şunları da şöyle koyalım. İyi geceler.
İyi geceler.
Sabah olmuş ya. Şöyle. Narin'i uyandırayım. Şöyle yatağımı da toplayayım. Şuraları da açayım. Narin.
Ne oldu?
Hadi kalk.
Tamam.
Hı.
Bugün ne giyeyim?
Bilmiyorum. İbo. İbo kalk.
Ne oldu ya?
Kalk hadi kalk kalk. Kıyafetlerinizi giyin.
Ne oldu ki?
Öyle aşağı ineceğiz, yemek yiyeceğiz yani. Ne oldu, nasıl var?
Ya.
Ben iniyorum, sizi aşağıda bekliyorum.
Tamam, ben bugün böyle rahat güzel şeyler giymek istiyorum.
Ben şunu giyeceğim.
Tamam, ben de.
Ya da bu mu? Bence bu da bana yakışıyor.
Abla, seninle birlikte böyle bir toka alış ya da benim telefonum var mıydı?
Hı. Orada.
Versene. Neredeydi? Ya yeni bir telefon mu alsam, böyle güzel bir telefon? Ne dersin?
Bence bugünlük bunu giy.
Yok ya.
Gözlüğünü de giy istersen.
Bunu mu giysem?
Rahat giy. Pantolon giyme bence. Ya da bunu giy.
Bakayım.
Pantolon değil. Ama bu çok yakışıyor.
Bu daha güzel.
Tamam, bunu giy. Gözlük takacak mısın?
Ama Yok takmayacağım bugün.
Tamam hadi gel. Hadi gidelim aşağıya. Neyse şöyle şöyle annemizi babamızı uyandıralım. Anne baba kalkın. Ne oldu sabah sabah çocuklar?
Herkes telefonla birlikte.
Anne sadece yanımızda taşıdık.
Kızım ya, sonra alırsınız yemek yiyeceğiz. Sonra da tık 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 tık.
Bu ne baba sanki konuşsun. Anne bugün bu takını takabilir miyim? Tak kızım. Yes.
Sana çok yakışıyor ya.
Neyse. Şöyle oturalım.
Bir saniye.
Annem de yemek yesin.
Ben bir saate bakayım. Oo, saat 7.
7.
Hı hı.
Emin misin kızım?
Evet.
Kızım kaç geçiyor 7?
7'ye 16.
Tamam. Ben size bir yumurta yapayım. Sonra da okula gidersiniz.
Tamam anne.
Çocuklar siz okula geç kalmadınız mı? Anne okulu bitirdik biz.
Oh.
Ha, siz okulu bitirdiniz. Ay. Kalın kafa unutmuş.
Bir şey olmaz anne.
Ay neyse yumurtayı da şöyle pişireyim. Çocuklar kim ayarlamak istemez?
Ne?
Hiç hiç. Tamam.
Of, annemin elleri ne kadar güzel oluyor değil mi abla?
Pardon da yumurta zaten tavuktan çıktığı için sen tavuğa
Hmm. Ha doğru.
şey yapman gerekiyor.
<laughs>
Tavuğa teşekkür etmen gerekiyor.
Doğru.
Tamam.
Tamam.
Çocuklar ne mantıksız konuşuyorsunuz ya. Beyniniz mi yok sizin? <sighs> Neyse. Şöyle iki tane yeter. Çocuklar kaç kişiyiz?
1, 2, 3, 4, 5. Anne 5 kişiyiz.
Tamam 4 tane yeter. Oha. Tamam. Hemen çocuklar gelin kahvaltıya oturun. Anne bugün maça gidebilir miyim? Tamam gidersin oğlum, gidersin. Şu telefonlarınızı bir bırakın ha. Bir daha telefon yok size.
Ya.
Ya anne.
Ne?
Şşş. Hadi oturun. Şöyle ben otur.
Anne, bugün ablamla birlikte kuaföre gidebilir miyiz?
Gidersiniz gidersiniz.
Tamam.
Ha, ama akıllı olursunuz.
Abla çok güzel bir tane böyle kuaför salonu var ama çok güzel. Oraya gider miyiz?
Gideriz gideriz. Şimdi sus da anneme şey yapma.
Tamam.
Hem kızlar böyle kuaför çünkü.
Şöyle. Çocuklar ben zaten çok aç değilim.
Anne sen niye yemedin ya?
Dün yedim ben. Baban gördü beni, çok fazla yedim gerçekten.
Tamam.
Evet, merak ettim.
Tamam.
Hadi çocuklar, siz kızım siz kuaföre gideceksiniz gidin ama havalar biraz soğuk, o yüzden ceket giyin.
Tamam anne.
Tamam anne. Hadi çocuklar gidelim.
Ben üstümü değiştirelim.
Koş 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 koş. Anne ben de maça gideceğim. Tamam oğlum hadi git, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben maç topumu falan.
Ay o kuaför.
Ben topumu alıp çıkıyorum, siz de gelin. Annem dedi ha soğuk.
Tamam.
Hava çok soğuk, o yüzden kalın giyinin.
Biliyoruz. Biliyoruz.
Ay, bugün ne giysem acaba ya? Tabii ki de en sevdiğim şey giyeceğim. Koş, koş, koş. Şunu ben giyeceğim. Çıkın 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 çıkın.
Tamam.
Şunu. Ben seçtim.
Onu mu giyeceğim?
Bir saniye.
Ben de aynı...
Oh, şöyle topumu alayım.
Ya bunun üstüne bir ceket.
Şöyle topumu da alayım. Nerede topum?
Şunu giysem yoksa İran'da ikiz mi olsam? Böyle ya da böyle. Da bunu giyeyim ya.
Tamam.
Çok tatlı.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ya ben hazırım.
Neyse. Ben de hazırım. Hadi git. Ya ama Narin, ben sana bunu yiyeceğimi söylemiştim.
<laughs> Ya. Ama ne yapayım?
Ama ne yapayım?
Bunu geciktim. Ama
Giy. Tamam hadi bunu giy.
<laughs>
Hava çok soğuk.
o mont giydik.
O yüzden
Ya ben de bir çantam alsam.
şunu alayım. Hangisini alayım?
Bence şunu al çünkü kıyafetin de güzel. Bence gözlüğü alma.
Bu mu?
Çünkü pembeyle kahverengi güzel olmadı sanki.
Bence böyle iyi.
Ona ben de
Aa, senin çantan yok. Ben hangisini takayım ya? Ya ben bunu tak.
bence
Ya da bunu mu taksam? Tamam bir de bunu takayım, sen de bunu tak. Şöyle kredi kartımı alayım.
hesaplar senden bu arada.
Yok ya. Ah, senin de kredi kartın var içinde. Olur mu şimdi görürsün ha. Neyse hadi gidelim.
Tamam ya, ben senin saçını ödeyeyim, sen de benim saçımı öde. Tamam.
Ben saçımı yaptırmayacağım. Benim saçım çok kısa. Ay burası yeni açılmış.
Evet ya, annemi aradım az önce. Dedim ki anne kuaför salonu kapalıymış. O yüzden biz de güzellik salonuna geleceğiz dedik.
Birileri geldi bakın. Merhaba, hoş geldiniz. Yardımcı olabilir miyim?
Hoş bulduk.
Dur. Merhaba, hoş geldiniz. Biz bakım yapacaktık da. Tamam, hanımefendi size yardım edecek. Merhaba, buyurun şöyle.
<laughs> Merhaba.
Burası çok kalabalık oluyor mu nadiren? Yani evet, kalabalık oluyor çünkü yeni açtığımız için çok fazla kişi geliyor. Neyse, burada kıyafetlerinizi değiştirebilirsiniz. Ben hemen burada sizi bekliyorum. <gasps> Çok güzel.
Oha. Güzel. Boynuzlarına bak. Ya. Çok Civim ben ya. Tokumu da çıkartayım hemen. Şu tokumu da çıkartayım.
Biz o zaman. Tabii ilk baş neyle başlayalım? Biz ilk baş bir soğuk bir... Biz ilk baş yanalım. Sonra bir soğuk suya girelim. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Tamam.
Aa, dolu.
Burası çok kalabalık bayağı.
Gel buradan bir yüz maskesi alalım.
Ay. Ay. Ay.
Ne oluyor be?
Ay bu ne? Başım çok sıcak. Ay, ay o benim kıyafetim. Ay. Şunları da şöyle koyalım.
O benim prensesim.
Hadi şöyle.
Ay. O çok sıcak.
Oo.
Ay. Ah, ah bu güzel.
Peki. Ben gidebilirim isterseniz. Git git.
Bence de. Ah. Ah.
Ah, ah, çok sıcak. Çok soğuk. Ah, neyse. Bu kadar güzellik bana yeter. Bu arada bir şey diyeceğim. Buraya girdiğimizde güzel mi oluyoruz? Evet oluyorsunuz ama pek işe yaramamış. Ne dedin sen? <laughs> Neyse. Ben gidiyorum ben. Ay çok güzel. Oh. Hanımefendi çıkar mısınız? 2 saattir kıçınızı oraya yaslanmışsınız. Ben de biraz oturayım ya.
Ay sana mı kandım?
Pardon, çık şuradan be.
Ay be çıktım. Ef. Götümü de yıkayacaktım daha. Neyse.
Uf.
Ay bir de yüz maskemi alıyor ya.
Bir sus. Ah neyse be, ben de gidiyorum. Üf, yeter be yeter. Kıyafetimi alayım da gideyim ya.
Sen eve gidebilirsin.
Ah neyse narin gidelim. Bu ne ya?
Tamam ya.
Çocuk bağırışından başka hiçbir şey yok. Bu kalabalık ne?
Bir saniye.
Ay çok sinirim bozuldu. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Kalabalıktan başka hiçbir şey yok burada ya. Yürü yürü narin, yürü yürü yürü. Yürü yürü, benim kimi de taşı istersen. Yürü yürü yürü. Yürü. Yürü yürü yürü. Hadi gidelim.